Kardeşlerim, bir gün bir kişi bir tavşan yakalar, Nasreddin Hoca'ya getirir. Ve Nasreddin Hoca'ya verdikten sonra tavşanı, Nasreddin Hoca onu iyi bir şekilde ağırlar, ziyafet çeker. Aradan birkaç gün geçer, o insan tekrar gelir Nasreddin Hoca'ya. Hoca beni tanıdın mı der. Hayır, tanıyamadım. Hani geçen hafta sana tavşan getirmiştim ya, işte o benim. Nasreddin Hoca o kişiyi tekrar ziyafetle ağırlar ve o insan gider, birkaç gün sonra üç beş kişi birden gelir. Ve derler ki, ey hoca ben, bizi tanıdın mı? Biz kimiz biliyor musun? Tanımadım, kimsiniz der Nasreddin Hoca. Onlar, biz sana tavşan getiren kişinin komşularıyız. Nasreddin Hoca da hiç ses çıkarmadan kızgın bir şekilde onları da basit çorbalarla ağırlar. Çorba verir, o şekilde ağırlar ve giderler. Birkaç gün sonra üç beş kişi daha gelir Nasreddin Hoca'ya. Hocam bizi tanıdın mı sen der. Hoca hayır tanımadım, görmedim de kimsiniz? Sana tavşan getiren kişinin komşularının komşularıyız. Nasreddin Hoca da onlara bir tas bulanık su getirir. Tavşan suyunun suyunun suyunu getirir. Ve onlar tereddütle hocaya bakarak, hocam bu da neyin nesi, bu nasıl yemek? O da şöyle buyurur, bakınız ne kadar veciz. Artık tavşan kalmadı, şu anda size tavşanın suyunun suyunun suyunu getirdim. Evet kardeşlerim, büyük bir veciz ifade. Şu anda Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatı bütün ihtişamıyla ortada dururken, sahih hadisleri ortada dururken, bizler Peygamber Efendimiz'den bin altı yüz yıl sonra gelen insanları kendimize öncü tayin eder, edersek, Peygamber Efendimiz yerine onların yanlışlarını doğru imiş gibi kabul edip arkalarına takarsak, Nasreddin Hoca bize tavşanın suyunun suyunun suyunu içirmiş olur. Yani Peygamber Efendimiz hadisleriyle, bütün görkemiyle ortada, onun e, yaşam tarzı, İslami hayat tarzı ortada, Kur'an ortada, biz de hiç tereddüt etmeden Onu takip ettiklerini iddia eden kişilerin arkasına takılmışız, gidiyoruz. Nereye gittiğimizi de bilmiyoruz. Kendimizi cennete gittiğimizi zannediyoruz ama o arkasına takıldığımız kişilerin de cennete gideceklerinden emin değiliz kardeşlerim.